Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemin ediyor cennete girecek diyor. Ve cenneti elinden diyor. Ve şehit olarak ölür diyor. E daha ne kaldı? Daha ne kaldı kardeş? Cehenneme uğramadan cennete gideceksin ya. Ama işte herkese nasip olur mu? Yani şimdi beş vakit namazı vakti vaktine kılmayan adam Seyyidül İstiğfar'ı nasıl takip edecek ya? Dolayısıyla haramlara müptela olan, büyük günahlara düşmüş gafil adamlara Seyyidül İstiğfar her sabah akşam nasip olur mu ya? Biz bu kadar bu işlerin üzerinde duruyoruz. Yine bile bile bakıyorum. Allah Allah! Bir telaş oldu, bir, bir telefon geldi, bir bilmem ne oldu. Bir saat geçmiş akşam. Okumamışık yani. Bazı kere çok geç vakit hatırlıyorum. Yahu diyorum, Şeyh Muhammed Zekeriya Hazretleri, Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretleri, bütün evliyayı sen gördün Ahmet. Akşam okulu olur olmaz bunu okuyorlardı. Sen niye geciktiriyorsun bunu yani? İşte bazı kere telaşlardan, ha elhamdülillah, gece geçmiyor okumadığımız gün. Ama ya ölürsen o arada?